Selam arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Aralık. Okula gitmedim. Hafta içi okula gitmediğim günlerde genellikle bir T Y T denemesi atıyorum. Bugün de üç dört beşin altıncı denemesi vardı. Onu çözdüm. Şöyle göstereyim. yüz elli beş dakika verdim. Ee, on dakika optik tutmadığım için kıstım. Ve toplamda doksan sekiz yetmiş beş geldi. Bu denemenin özellikle Türkçesi çok zordu. Türkçe yedi yanlış bir boş geldi bu arada. Yani dil bilgisi kısmı özellikle çok zordu. Zaten yanlışlarımın çoğu oradan geldi. Paragrafta çok zorlanmadım ama dil bilgisi yani bayağı bir zorladı beni. Son zamanlarda aslında Türkçeyi yükseltmişim ama bu denemeyle yine düşüş oldu. Ee, sosyal üç yanlış iki boş geldi. Bir yanlış bir boş tarihten var. Bir yanlış bir boş coğrafyadan, bir yanlış da felsefeden var. Din full. Matematik iki boş geldi, otuz sekiz net. Matematiği açıkçası çok zorlamadı. Yani soruları kolaydı, bilmiyorum. Sadece neredeydi o soruyu göstereyim, geçtim herhalde. Şu soruda biraz bir, e, yapamadım. O yüzden boş bıraktım bunu. Bu arada denemenin analizini falan da yaptım. Yanlışlarıma, boşlarıma baktım. Matematikte bir tane de Geo'da boşum vardı. Şu son soruyu boş bırakmıştım. Yine bunun da çözümüne baktım. Fende üç yanlışım var. Belki de denemenin en kolay sorusunu yanlış yaptım fizikte. Şu soru. Ya ne bileyim abi. Ha bir de kimyada var. Kimyadaki daha da komik arkadaşlar. Anlatacağım size şimdi. Bu soruyu yanlış yaptım. Aslında X'in sabun olduğunu biliyorum burada. Burada, e, suyun sertliği ile sabunun sertliğini karıştırdım. Sabunun sertliği diye bir şey yok aslında. Ben burada suyun sertliğini dediğim gibi sabunun sertliği yerine koydum. Dedim burada şimdi potasyumla magnezyum yok. O yüzden sert sabun olamaz dedim. Aslında sert sabun yani yumuşak sabun değil de sert sabun anlamında kullanılmış. Yani tam anlatabildim mi bilmiyorum ama o kadar malca bir yanlış ki yani. Bilmiyorum ya, çok tuhaf. Ve ilk kez bir denemede kalıtımı yanlış yaptım arkadaşlar, son soruyu. Bu deneme böyleydi. Ondan sonra neler yaptım? Bunun biraz analizini falan yaptım. Ona da süre gitti. Ondan sonra şu arkadaştan, e, aldehitler ve ketonları bitirdim. Çok test yoktu. üç test vardı. Bunları çözdüm. Bu arada kimyadan şu anda iki kaynaktan ilerliyorum. Hem Aydın hem de, e, fen bilimleri. Ben de üç dört beş ile üç D de var. Organik adına şu anda ikisinde ilerliyorum. Sonra bir tur üç, üç dört beşten atacağım. Sonra bir tur daha üç D'den atacağım. Yani sözel olduğu için böyle, e, parçalara böldüm. Daha iyi olur diye düşündüm. Ondan sonra bugün integrale başladım arkadaşlar. Mert Hoca'dan üç tane video dinledim. Belirsiz integrali bitirmiş oldum aslında. Bugün sorularını çözmeyeceğim. Biraz sindirmem lazım konuyu. Bunun sorularına yarın başlarım. Onun dışında saat daha erken. E, şu anda altıya geliyor. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Videodan sonra biraz bitki çalışacağım. İlk başta tekrar yaparım. Sonra sorularını çözeceğim. Ondan sonra belki biraz daha, e, A Y T elektrik çalışırım. Böyle arkadaşlar, bugün bunları yaptım. Siz de yaptıklarınızı yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır telif yemiyorduk. O yüzden canım bir telif çekti bugün. Ee, <laughs> bu şarkıyı sevdiğim bir güzel insana armağan etmek istiyorum. Şu anda büyük ihtimalle izliyor zaten videoyu. Selam olsun sana. O zaman gelsin hocam.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi.
Haydi söyle rüyalarda gördüğümü.
Haydi söyle rüyalarda gördüğümü,
Haydi söyle uykusuz gecelerimi.
uykusuz gecelerimi.
Haydi söyle
Behlül Kaçar arkadaşlar, görüşmek üzere.
seni gördüğüm zaman.